MHP Elazığ Milletvekili adayı Semih Işıkver, PALU'DA Seçim İletişim Merkezi'nin açılışını yaptı. Açılışta konuşan milletvekili adayı Işıkver, muhalefete yüklendi. MHP Elazığ 1. Sıra Milletvekili adayı Semih Işıkver, seçim çalışmaları kapsamında ilçe gezilerini sürdürüyor. Bu kapsamda Palu ilçesine giden milletvekili adayı Işıkver, MHP Palu Seçim İletişim Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdi.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyerek açıyorum. Allah mübarek etsin, Allah utandırmasın.
Açılışta konuşan milletvekili adayı Işıkver, muhalefete yüklendi. Işıkver seçime giderken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında milletin menfaatlerinin korunması gerektiğini söyledi.
Ülkemiz hızla bir seçime doğru gidiyor. 14 Mayıs 2023 günü bize göre Hilal ve Haç'ın kavgasına olduğuna inandığımız, Batı'nın güdümünde, Batı'nın oyun kuruculuğunda Türk milletinin İslam ümmetinin karşısına konumlandığını gördüğümüz, sağ, muhafazakar, dindar diye kendini tarif eden partilerin sol bir partinin liderini, genel başkanını, cumhurbaşkanı yapmaya çalıştığı, Türkiye'de birçok çevreler tarafından liberaller, jakobenler, kapitalizm, emperyalizmin Türkiye'deki temsilcileri tarafından birleştiriciliğiyle, dürüstlüğüyle topluma yutturulmaya çalışılan deyim yerindeyse Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ki özünde Türk düşmanı, millet düşmanı, devlet düşmanı, PKK, FETÖ, TİKO, DHKPC gibi saymaya sabaha kadar bitiremediğimiz bütün terör bileşenlerini bir araya getirdiği bir gerçek olan, onları birleştirdiği, onların şemsiyesi konumunda olduğu bir gerçek olan bir adayla karşı karşıyayız. Bir rakiple karşı karşıyayız. Dolayısıyla milletimizin menfaatlerini koruma adına, Türk çocuklarına, Müslüman Türk çocuklarına doğru, güçlü ve müreffeh bir gelecek hazırlama adına, bu seçimin devletimizin kazanımlarını koruma adına, yine dünyanın çeşitli yerlerinde yaşayan 1,5 milyar İslam ümmetinin hakkını, hukukunu, namusunu, şerefini, onurunu koruma adına ne anlama geldiğini Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak çok iyi biliyoruz. Seçime giderken, bu seçim atmosferine yürürken yereldeki mücadelelerden bağımsız Sayın Cumhurbaşkanımızı korumamız gerektiğini, Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsında milletimizin menfaatlerini, milletimizin onurunu, Orta Doğu'daki 1 milyar 200 milyon Türk kimliği dışında kalan 1 milyar 200 milyon insan içerisinde, orada yaşayan, Arap coğrafyasında, Orta Doğu'da yaşayan bacılarımızın, kardeşlerimizin namusunu korumak anlamına geldiğini, yine devletin menfaatlerini korumak anlamına geldiğini, İslam'ın menfaatlerini korumak anlamına geldiğini, daha güçlü bir geleceği korumak anlamına geldiğini burada yüreğimizde hissederek bu şuurla yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Milletvekili adayı Semih Işıkver, seçmenlerden destek istedi.
Sizler tarafından seçtirilmesi, seçilmesi ve bu hususta gayret ve şevkinizle, fedakarlığınızla sonuca ulaşmamız halinde yine Cumhur İttifakı içerisinde yine sistemi koruyan, Cumhurbaşkanlığını koruyan ama aynı zamanda herhangi bir haksızlık karşısında da bir CHP milletvekili gibi hariçten gazel okumadan direkt yanlışa müdahale edebilecek, haksızlığı ortadan kaldırabilecek, burada sahipsizlere sahip olabilecek, siyasi sahipsizliğin çaresinde, çaresizliğin pençesinde kıvranan, garibin, gurebanın yanında olabilmek noktasında ne kadar güçlü bir inisiyatif alacağı da gün gibi aşikar olarak karşımıza durmaktadır. Karşımıza nasıl 6 parti ve 666 tane terör bileşeni konumlanmışsa bizim kampımızın içerisinde dost bir ses olarak burada devlet mekanizmasına hasar vermeden, milletin mukaddesatına hasar vermeden, özü koruyarak, maneviyatı koruyarak, töreyi koruyarak, Palu'yu koruyarak, Kovancıları koruyarak, Keban'ı koruyarak, şehri koruyarak yeni bir gelecek inşa etmek için sizlerin desteğine, duasına talibiz.